Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere basit bir şekilde bir program, uygulama veya eklenti kullanmadan CD veya DVD'ye verilerinizi nasıl yazdıracağınızı kısaca anlatacağım. Eskiden herhangi bir CD veya DVD'ye bir şey yazdırmak için genel olarak programları kullanıyorduk. Ancak o günler artık geride kaldı. İşletim sistemimizde bulunan özellikler sayesinde programsız olarak film, müzik, video, fotoğraf, belge gibi dokümanlarımızı rahatlıkla yazdırabiliriz. Arkadaşlar öncelikle burada anlatacağım konu hem DVD hem de CD'ler için tamamen aynı. Bildiğiniz üzere CD'ler 700 MB kapasiteli, DVD'ler ise genel olarak 4.7 GB kapasiteye sahiptir. Yani DVD'ler CD'lere göre yaklaşık 6-7 kat daha fazla depolama alanına sahiptir. Herhangi bir CD veya DVD'ye veri yazdırmak için genel olarak arkadaşlar iki yöntem bulunuyor. İsterseniz herhangi bir CD veya DVD'yi bir USB yani flash bellek gibi kullanabileceğiniz gibi, dilerseniz yüklediğiniz veriyi silinmeyecek bir şekilde kapanış yaptırabilirsiniz. Şimdi gelin bu işlemi uygulama olarak anlatalım. Elimde örnek bir DVD bulunuyor arkadaşlar. Tabi sizde bu CD olabilir. Çok önemli değil. Bu işleyiş ve sistem hem DVD'de hem de CD'de tamamen aynı. Ben DVD'mi arkadaşlar optik sürücüsüne yani CD DVD optik sürücüsüne taktım. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Benim bu DVD yaklaşık olarak 4.7 GB büyüklüğünde. Tabi bunu bilgisayara yani optik sürücüye taktıktan sonra ki değeri 4.38 GB'lık bir boş alan sunuyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu kısmı arkadaşlar klikliyorum. Karşımıza diski nasıl kullanmak istiyorsunuz diye bir soru işareti geliyor. Bizler arkadaşlar herhangi bir CD veya DVD dediğim gibi iki şekilde kullanabiliyoruz. İsterseniz bir USB bellek gibi kullanabileceğiniz gibi, dilerseniz eski sistem olan CD DVD şeklinde de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki disk başlığını herhangi bir isim verebilirsiniz. Çok önemli değil arkadaşlar. Ben örnek olarak TechWorm adını veriyorum. Şimdi ilk olarak örnek olması açısından USB bellek olarak nasıl kullanacağınızı göstereyim. Şimdi USB belleği seçiyorum. Peki bu USB bellek nedir arkadaşlar? Normalde siz bunu seçtiğinizde CD veya DVD'yi normal bir USB bellek gibi kullanabiliyorsunuz. Yani içine veri atıp silebilirsiniz. Tekrar veri atıp tekrar silebilirsiniz. Yani normal flash bellekte yani USB bellekte kullandığınız bütün işlemleri arkadaşlar DVD veya CD'de bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi USB ve flash sürücü gibi seçtim. İleri diyorum. Kısa bir süre biçimlendirecek. Yani DVD tüm bilgisayarlarda flash bellek gibi kullanabileceğiniz düzeye getirecek. Tabi buradaki işlem şu arkadaşlar. Bir DVD veya CD'yi USB bellek olarak kullanmak istedikten sonra tekrar eski sistemine geri dönemiyorsunuz. Yani normal eski sistem CD, DVD'ye geri dönemiyorsunuz. Ya da CD, DVD'yi seçtikten sonra tekrar normal USB sistemine geri dönemiyorsunuz. Bu bir kerelik, bu size bu iki haktan birini tanıma şansı veriyor arkadaşlar. Yapma şansı veriyor. Şimdi biz ilk olarak ben zaten iki tane örnek göstereceğim. Yani iki DVD harcayacağım burada. İlkinde USB bellek olarak göstereceğim. Sonrasında normal eski tip CD DVD olarak göstereceğim. Şimdi bakın şu şekilde penceremiz geldi. Yani artık ben bu buraya takılı DVD'yi artık normal USB bellek gibi istediğim bilgisayara takıp kullanabilirim. Şimdi mesela bu içine giriyorum. DVD'nin içine giriyorum arkadaşlar. Şurada mesela deneme 1'i ne yapıyorum? Normal şeyde yaptığım gibi, yani USB bellekte yaptığım gibi taşıyıp bırakabilirsiniz. Kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi bakın buraya taşıdım. Ne yaptı? Deneme 1 adlı verimi arkadaşlar, içinde benim dokümanlarım var. Buraya yani DVD'nin içine taşımış oldu. Şimdi bunu yazdırmasını, tamamen yazdırmasını, yani kopyalamasını bekleyeyim. Evet, kopyalama işlemi tamamlandı arkadaşlar. Deneme 1 içindeki verilerin buraya kopyalanmış oldu. Mesela dilerseniz sonradan mesela tekrar herhangi bir bilgisayarda da olabilir, fark etmiyor. Buraya aynı şekilde arkadaşlar gelip mesela deneme 2 mesela şurada mesela deneme 2 buraya taşıyıp bırakabilirim ya da üzerine sağ klikleyip kopyala deyip mesela buraya şu şekilde yapıştır diyebilirim. Ne yapacak? Aynı USB bellekteki gibi ne yapacak? Buraya yapıştırmış olacak. Şimdi bunun kopyalamasını bekleyelim arkadaşlar. Evet, deneme 2 adlı klasörümüz arkadaşlar ne yaptı? DVD'ye taşınmış oldu. Normal dediğim gibi USB bellekte hiç farkı kalmıyor şu anda. Bakın içine gidiyorum. Hemen çift klikliyorum burayı. Bakın deneme 1 adlı klasörüm içindeki verilerim, deneme 2 adlı klasörüm içindeki veriler. Tabi isterseniz arkadaşlar dediğim gibi yani USB bellek gibi üzerini sağ klikleyip sil diyebilirsiniz. Mesela bunları silip şu şekilde üzerini silip fark etmiyor. Hatta bir tanesi de kalabilirdi, fark etmiyor. Mesela deneme 3'ü mesela bu şekilde buraya taşıyıp kopyalama yapabilirsiniz. Kopyalama işlemi bittikten sonra arkadaşlar istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yani dediğim gibi bunun USB bellekten, flash bellekten, bu taşınabilir aygıtlardan hiç farkı yok arkadaşlar. Normal sürükle bırak ya da kopyala yapıştır mantığıyla tamamen aynı arkadaşlar. Şimdi bunu da yazdırmasını bekleyeyim. Evet, basit bir şekilde bir CD, DVD, USB bellek olarak kullanabileceğinizi ve nasıl yapabileceğinizi anlattık. Şimdi normalde eski tip sistemi nasıl yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Eski tip CD ve DVD'lerdeki bulunan özelliği anlatayım. Bunun için tabi bu içindeki DVD'yi çıkartıyorum arkadaşlar. Yeni bir DVD takacağım. Eski tipi sadece bir kez seçebiliyorsun ya da USB sadece bir kez seçebildiğinizi söylemiştim. Tabi DVD veya CD'yi optik sürücüden çıkartırken arkadaşlar normal USB bellekler gibi daha hızlı çıkartamıyorsunuz. Bu çıkartma işlemi biraz daha ağır, yani yavaş oluyor. İşlem hazır olduğunda zaten düğmeye bastıysanız, optik sürücünün üstündeki düğmeye bastıysanız size yaklaşık olarak bir 10-15 saniye sonra çıkartıp verecektir. Şimdi optik sürücüm çıktı arkadaşlar. Daha doğrusu DVD'm optik sürücüden çıktı. Yeni DVD'yi takıyorum ve bunu bilgisayarıma taktım. Şimdi hazır hale gelmesini bekliyorum.
Evet, DVD'm arkadaşlar bakın hazır hale geldi. Burada göründü. Şimdi bunu klikliyorum. Bakın ilkinde ben normal USB bellek yani sürücü bellek gibi nasıl kullanacağınızı göstermiştim. Dedim ki bu seçeneği bir kez seçebiliyorsunuz. İkinci bir seçme hakkınız yok. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. CD DVD yürütücü ile bu da aynı şekilde tek bir defa seçiyorsunuz. Ardından artık CD veya DVD bu şekilde kullanacaksınız. İsmine de herhangi bir isim verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi ileri diyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde geldi. İçi boş bir şekilde. Şurada desktop ini diye şeyler gelebilir. Bunu silebilirsiniz. Bu çok önemli değil. Bu yazdırılmamış bir veri oluyor aynı zamanda. Otomatik olarak bazen bilgisayardan çekiyor. Şimdi arkadaşlar bundaki olay şu. Yani eski tip CD, DVD gibi kullanmak. Bunda bir veriyi attığınız zaman arkadaşlar buraya bu veriyi bir daha silemiyorsunuz. Ancak üstüne veri atmaya devam edebiliyorsunuz. Ta ki o CD, DVD dolana kadar veri atabilirsiniz. Sadece burada attığınız veriyi bir daha silemiyorsunuz. Buradaki fark bu arkadaşlar. Örneğin mesela deneme 1. Bunu buraya atalım. Bunu buraya attıktan sonra ne yapmam gerekiyor? Bunu buraya yazdırmam gerekiyor. Öncesinde fark ettiyseniz USB gibi kullanmakta böyle bir şey yok. Direkt attınız mı hemen kopyalanıyor. Ama buradaki kısım şöyle. Buraya attıktan sonra bakın üstte ne yazıyor? Diske yazılmaya hazır dosyalar diyor. Yani daha yazılmamış bu. Bunu yazdırmanız gerekiyor. Buradayken sağ klikliyorsunuz veya arkadaşlar şuradayken bakın DVD optik sürücünün üzerine gelip sağ klikleyip buradan diske yazdırabilirsiniz. Fark etmiyor, ikisi de aynı. Şu boşluktayken sağ klikledim. Bakın diske yaz diyorum. Şöyle bir disk başlığı geldi. Buraya başlık oluşturabilirsiniz. Kayıt hızını herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. En hızlısı 24, en yavaşı 4x, en ideali 18 mesela, ortası. Ben 24'ü seçiyorum. Dosyada yazdıktan sonra sihirbazı kapat seçeneğini seçtim. Arkadaşlar ileri diyorum. Ve ne yapıyor? Bu deneme 1 içindeki deneme 1 adlı verimi arkadaşlar CD'ye tamamen yazdıracak. DVD'ye tamamen yazdıracak. Bu aşamadan sonra, bu yazdırma işlemi bittikten sonra arkadaşlar siz bu içindeki veriyi silemiyorsunuz. Ancak üzerine veri atmaya devam edebilirsiniz. Ta ki dolana kadar veri atabilirsiniz. Şimdi bu yazdırma işleminin tamamlanmasını bekleyeyim. Burada yazdırma işlemi tamamlandığında arkadaşlar otomatik olarak optik sürücüden CD veya DVD'niz çıkartılır. Yani otomatik olarak çıkar. Bu hazır olduğu anlamına geliyor. Yani optik sürücüden DVD'niz veya CD'niz çıktığı anda yazdırma işleminin tamamlandığını ve DVD CD'nizin hazır halde olduğunu belirtir arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Şimdi yazdırma işleminin tamamlanmasını bekleyin. Evet, yazdırma işlemi tamamlandı. Optik sürücünün otomatik olarak DVD'mi çıkarttı. Şimdi tekrar arkadaşlar geri takıyorum. Şöyle tekrar bilgisayarımı açayım. Şimdi burası hazır haline gelene kadar bekleyeceğim.
Evet, hazır hale geldiğinde zaten otomatik olarak penceresini açtı arkadaşlar. Bakın şu şekilde içine gidiyorum. Bu pencere otomatik olarak geliyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu diske yazılmayı hazır dosyalar, şu desktop ini her zaman geliyor. Nedense. Size gelmeyebilir bu. Bu çok önemli değil. Bakın zaten diske yazılmaya hazır dosyalar diyor. Bunun olup olmaması çok önemli değil. Şunu sileyim. Şimdi şu an diskte olan dosyalar. Bakın deneme 1 adlı verilerimi buraya yazdırmıştım. Bu işlemden sonra arkadaşlar siz bunun içindeki verileri hiçbir şekilde silemezsiniz. Bakın üzerine sağ klikliyorum. Silme seçeneği yok. Yalnız buradaki püf nokta, bundan sonra buraya veri atmaya devam edebilirsiniz. Kapasitesi yani DVD veya CD'nin kapasitesi kadar veri atmaya, içine veri atıp yazdırmaya devam edebilirsiniz. Örneğin mesela deneme 2'yi bir daha yazdıracağım üstüne. Üzerine taşıyorum. Bırakıyorum arkadaşlar. Bakın diske yazılmaya hazır dosyalar bu. Ne yapacağım? Tekrar üzerine sağ klikleyeceğim. Diske yaz diyeceğim. Kayıt hızını seçeceğim. Aynı olabilir. Çok önemli değil. Herhangi bir disk başlığı da bulabilirsiniz. O da önemli değil. Ardından bu kısmı seçili hale getirdikten sonra ileri diyorum ve yazdırma işlemi başlıyor. Dediğim gibi sadece buradaki fark geri silemiyorsunuz ancak üstüne yazmaya devam ediyorsunuz. Eski tip CD DVD yazdırma olayı da böyle arkadaşlar. Basit bir şekilde CD DVD yazdırma işlemleri bu aşamalardan oluşuyor. Yani hem isterseniz bir CD veya DVD USB bellek olarak kullanabileceğiniz gibi dilerseniz eski tip CD DVD olarak kullanabiliyorsunuz. USB bellek olarak kullandığınızda içindeki verileri silip tekrar ekleyebiliyorsunuz. Ancak eski tip bu CD DVD olarak kullanmak istediğinizde içindeki verileri silemiyorsunuz ancak üzerine veri eklemeye devam edebiliyorsunuz. Basit bir şekilde benim anlatacaklarım böyle arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de bize abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.